Bugün ilk videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Ve kuzenim Ünal Turan da yanımda. Gene kro gibi tahta kürekler. Gel bir tane evimizi yapalım.
Oyunun sesini kıs. Oyun.
Ne?
Geri çık, sonra Minecraft'ın sesini kıs.
Kısılı zaten.
Kıstın mı?
Bilmem.
Gel geri.
Geri çıkıyorum.
Çık çık, tamam çık. Buna bas, ver bana.
Dur dur.
Geri gel.
Ha.
Bas. Ses nerede? Sesi bir bulalım arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Sesi bulmaya çalışıyoruz. Bulamıyoruz.
Ya boş ver. Sesle bir şey olmaz.
Aynen. Bir şey olmaz.
Bırak bırak.
Arkadaşlar.
Bu kuzenime şimdi biraz oyunu öğretmemiz lazım. Gel Batuhan evi biraz gör.
Gördüm.
Gel içine bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ve telefondan oynuyoruz tabii ki de. Gel Batu. İçeride. Ben gidiyorum biraz. Dur, odunlardan kendime bir tane şey yapayım. Kazma yapayım da gideyim maden açayım.
Işık versene bana.
Işık mı?
Aha bir ver.
Işık yok ki oğlum.
Al, ışık olursa bunu içine koyarsın ışık. Al.
Işık o. Aynen. Sen git odun kes. Ya da hayvan fark etmez. Ben gideceğim oraya bir yere açacağım. Evin yanına açalım ya. Hem de evi büyütünce
Yemek koyuyorum içine.
madeni de içine alırız. Ok bulduk mu, okumuz var zaten.
Hadi karşı içinde. Yarim sadece oldu duygularım.
Yalanla demir oldu. Yalanla demir. Oh,
Hava bir koydum öldü. Ben odun kesmiyorum ha.
Ben şeye bırakıyorum bir tane kazma, odun kazma bıraktım. Dur. Aa, meşalemiz var lan bizim. İki tane yapalım şundan.
Kumlarımı bırakayım. Kumlarla sonradan Batuhan şey yaparız. Yünleri bırakalım.
Hakkım varsa aramızda diyorsun.
Etler kalsın. Tavşan yününü bırakalım. Bunu taşlardan da bırakalım. Kendin bir şeyler yaparsın. Gene ok. Şunu da bırakalım. Bunlar kalsın. Oğlum sen beni bir de görsen. Gülmeye başladılar. Gülmeye başladılar.
Sabahtan akşama kadar ona baktım.
Oradaydık zaten kızı görmüyor.
Ben görmedim onu. Sen benim takılıyordun.
Ama bakacaksın. Ben
Bu Dursun abi beni niye çekti şimdi?
yanındaki çocuklarla sen de taşak geçiyor.
Caner mi?
Ee,
Tamam, ona bir açmanı bekliyoruz diyelim dedim. Kaç beğeni gelir?
bilmem ki. Daha yeni ya. 10 beğeni anca gelir.
Bence de.
En az 10, en fazla 10 beğeni.
İnşallah daha çok yükseliriz. Amin.
Amin. Bir Enes Baba gibi olabiliriz. Enes Baba. Çok komik. Buraya ocak girişine de tabela açacağım.
Bugün günlerden güzel
Dostlar Çolak maden açmıştır. Ee, neredesin?
Hayvan bulmaya gidiyorum.
Ama uzaklaşma. Zaten bir kere oynuyorduk. Kabul edilmemişti video zaten. Kaybolmuştu. Sildim videoyu.
Ha, benim yüzümden değil mi?
Ha? Küfür yok.
Gelsin mi?
Gelmez.
Allah
Haydi haydi. Buraların hepsi şey ya. Buradan gidelim gidelim.
Görüyorum, niye gülüyor? Ben bugün gördüm, saçı bok gibiydi.
Kimin?
Seninki.
Oğlum, oğlum bak duyuyor. Anlıyorum onu oğlum. Bir şey demiyor, gülüyor.
Mal. Ha, gıcık oluyorum ha.
Diyorum neden gülüyor?
Bana da benim sevgililerle işim olmaz dedi ha benimki de.
Ya hep yalandan yere diyorlar ha.
Bugün günlerden güzel gün.
Ben nereden gideceğim? Ben biraz daha eve doğru geleyim. Gel parçalansın Mr.
Bir demir bulsam var ya.
Ben sesimi kurgularım. Bu ne biçim küçük? Anam kaygılarım, kaçtı uykularım, benim korkularım var.
Evin yanındaki ocağı kapat, üstünü kapatacağım, buraya bağlayacağım. Yani orada eve...
Arkadaşlar ben bunu uzun süreden beri oynuyorum.
Sen ne? Batuhan.
Emin misin?
Tabletten Minecraft'tan çaktırmıyorum diyorum, ben Minecraft çok oynuyorum.
Bak sen öyle. Sor lan soru.
Soruyorum.
Yok.
T nasıl desem ya da ama ya sen tablette oynamayı biliyorsun. Cam daha nasıl yapıldığını bilmiyorsun.
Ben de.
Neyle yapılıyor hadi.
Cam.
En kolay şey soruyorum. Cam neyle yapılır? Nasıl yapılır cam? Hatta neyle yapıldığını bile demem. Nasıl yapılır?
Nasıl yapılır biliyor musun? Bir tane cam gibi bir şey oluyor.
Hayır. Ne cam? Sen neden bahsediyorsun oğlum? Neden bahsediyorsun sen?
Oğlum ben evi kaybettim.
Sen hileni al bana ışınla.
Hile evi işareti. Neyse geliyorum. Çok acım. Yemek yap karı.
Karı. Sokarım bir tarafına bir şey Batuhan.
Konuşma.
Her tarafı ayrı oynuyor.
Senin mi?
Gel yatalım.
Daha sudayım.
Biftek yapalım. Üç tane. Bir tane doğru.
Kayboldum ayrı.
Ha, Batuhan ben her şeyi kendim yaptım anasını satayım.
Buldum evi.
Buldun aynen.
Kurt var evinin orada.
Saldırmıyor merak etme.
Ananı satayım. Orada bunlar var.
Neyle?
Okçu var.
Hallederiz koçum. Babayı çağır.
Aa dön dön dön. Benim tarafta. Gördüm iki tane. Kurt saldırdı ona.
Hızlı hızlı gel. Öv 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 öv. Bir tane öyle.
Oğlum onun kafasında şapka var.
Ya.
Ya boş ver, uyuyalım. Gel. Kapat.
Yatamıyorum.
Ben yattım.
Ya açın diye mi acaba?
Ya sen yat. Tamam yat.
Borenlerden
Güzellik. Etimizi de yiyelim. Çık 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 çık, boğulduk.
Boğulacağım.
Aldın mı bir şey?
Evet. Aa, sonuna kadar aldım. Yavşak vermedi.
Verdi.
Hani?
Aldım. Çık. Ananı sikim, ölüyorum. Hadi dostum, dayanabildik. Ne verdi? La Türk hep yerde amına. Tövbe estağfurullah ya. Yerini bulamadım oğlum. İçini araştırsaydım geberir gider zaten içim. Ya bir tane botum var burada, o da giderdi.
Sen yemek yap.
Al.
Vermedi.
Sana verdi ya.
Ben et almadım oğlum.
Tavuğu al.
Pişmiş pişmiş yani. Ben gidiyorum.
Git şu evin üstünü şuraya yapmam gerekiyor. Ne oldu? Bir şey soktu seni.
Hayır.
Artık madene hiçbir şey yapamazlar girerken. Videoyu ne zaman bitirelim ya?
Biraz geliştirelim o zaman bitirelim.
Ha buraya altında döşeyelim, biter. Biter.
Akşam oldu mu bitirelim.
Yok yok, burasını altında döşeyelim, bitirelim. Bence daha iyi olur. Zaten burada buraları bir yapayım da.
Dursun, bunlar ne oluyor?
Öyle.
Ne?
Ne?
Ha bu.
Toprak.
Bu.
İp.
İp ne oluyor?
İpten yün yapılıyor. Odunun var mı? Var. 64 tane odunum var. Yeri döşe. Ama buraya ne yaptın?
Ben yapmadım.
Yeri döşe. Sakın şu şey yapma. Maden kazma yeri yapma. Burada benim. Ne yapıyor?
Mal sen yaptın. Kaç tane var?
Bende 4. Sen kaz, ben koyayım. Sen koyma. Sen koyma. Bir tane ver. Ver bana senin şeylerini. Batu elindekilerini ver. Şuralara dokun. İlayda arıyor, bir dakika.
Neredesin? Sus hele.
Videoyu da bitirelim.